Rechts ja. Warum riesig das ist ne?
Ama çoğunlukla C'den D'den uçuyoruz ya. C'den.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Havalimanı'ndan Kore aktarmalı olarak Japonya'ya uçacağım. Bu videoda hem İstanbul Havalimanı'ndan hem de Kore Incheon ve Japonya Narita Havalimanlarından görüntüler olacak. Kore ve Japonya Türk vatandaşlarına herhangi bir vize uygulamamaktadır. Fakat Kore'ye girebilmek için KETA adı altında elektronik bir başvuru yapmanız gerekmektedir. Bu başvurusu onaylanmayanlar Kore'ye giremezler. Aktarmalı uçuşlarda havayolu şirketinin bana verdiği cevapta KETA başvurusu yapmama gerek olmadığı söylenmektedir. Fakat Kore konsolosluğuna sorduğum sorunun cevabında eğer pasaport kontrolünden geçecekseniz KETA olması gerekir dendi. Pasaport kontrolünden geçip geçmeyeceğimi bilmediğim için gezimi riske atmamak adına KETA'ya başvurdum ve iki gün içinde bana olumlu yanıt verdiler. Fakat bu videonun sonlarına doğru Kore'ye vardığımda KETA başvurumun gerekli olup olmadığını hep beraber göreceğiz.
라운지, 라운지에서 민기 좀 버렸다가 그냥 달려올 뻔. 그때 우리가 그 서촌 탈 때 좀 늦게 탔잖아. 그랬더니 그 지우개
네, 여기 조금 엇갈려 있어요.
Ang dami nila oh. Mga babae rin, mga Blackpink na. Kailan mga B T S na sila.
이거 돌려서 넣어주시면은
Iyon
Merhaba arkadaşlar. Şu an Kore Incheon Havalimanı'ndayım. Benim Japonya aktarmalı uçuşum olduğu için kesinlikle herhangi bir kontrolden geçmedim. Keta'ya ihtiyacım yokmuş, bunu anladım. Hiçbir soru sorulmadı. Covid on dokuz ile ilgili herhangi bir önlem kalmamış. Kapıdan çıktığınız anda sadece bir gene bagaj kontrolü, pasaportunuzu istiyorlar, okutuyorlar, o kadar. Başka herhangi bir kontrol yok. Ondan sonra sizi her uluslararası havalimanında olduğu gibi böyle devasa alışveriş merkezlerinin olduğu bir alan karşılıyor.